Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Bugün size karavanda sıcak su çözümleriyle ilgili bir video ile geldik.
Videomuza başlamadan önce çok önemli bir duyuru yapmak istedik sizlere.
YouTube'da çok severek takip ettiğimiz karavan videoları çeken ve doğa videoları çeken Yolcuların Dikkatine kanalı var. Belki sizlerden de takip edenler vardır. Ebru ve Cihan. Buradan onlara da çok selamlarımızı gönderiyoruz. Ebru'nun yeğenine SMA tip 2 hastalığı teşhisi konmuş ve şu anda hepimizin desteklerine ihtiyacı var. Instagram'dan da sık sık paylaşım yapıyoruz ama buradan da duyurumuzu yapalım istedik. Çünkü daha fazla kitleye ulaşmamız gerekiyor. Ne kadar fazla yayarsak o kadar iyi. Çünkü çok yüksek miktarlar gerektiren bir hastalık. Burada Türkiye'de tedavisi yok. Yurt dışına gidiliyor. Uçuk rakamlar isteniyor. Ama tabii ki bu toplanamayacağı anlamına gelmiyor. Şu anda valilik onaylı bir kampanya yürütülüyor. Siz de 20, 10, 30 yani 50, 100 demeden ufak da olsa desteklerinizi yaparsanız Özgür Bebek özgürlüğüne kavuşacak.
Yani ne kadar uçuk rakamlar olsa da bu imkansız bir şey değil. Daha önceden kampanyalarla bu ücretler toplanıp tedavisi olan bebeklerimiz tabii ki mevcut. Hepimiz elimizden gelen desteği verirsek umuyoruz ki en kısa zamanda kampanya tamamlanıp tedavi işlemleri başlar.
Ve buradan da tüm şifa bekleyen hastalarımıza da acil şifalar diliyoruz. Umarız herkes en kısa zamanda sağlığına kavuşur.
Bu duyurumuzu da yaptıktan sonra artık karavanda yapacağımız olan işlemlere geçelim.
Geçelim.
Karavanımıza ev konforunda sıcak su sağlayabilmek için uğraşıyoruz. Yani birçok çekme karavanda zaten buraya elektrikli termosifon kullanılması için bir sistem çekilmiş. Elektrikli termosifon tabii ki karavan parklarında dışarıdan elektrik aldığınız zaman çok randımanlı kullanılan bir sistem ama bizim öyle bir imkanımız olmadığı için karavanımıza normal LPG dönüşümlü bir termosifon takacağız. Şu anda onun yapım aşamasındayız. Bu tahtaları da buraya yapıştırıp montajlayacağız. Termosifonumuzu da bunun üstüne montajlayacağız.
Genelde bu tarz sistemler banyoya takılıyor. Peki biz neden banyoya değil de buraya takıyoruz depo kısmına?
Banyoda bu sistemi pek güvenli bulmadık. Gazlı bir sistem olduğu için karavanımızın ön bagaj kısmına takacağız bu sistemi. Hem karavanda çok yer kaplayacak. Burada varla yok arasında bir şey olacak.
Yani küçük bir şey de değil, banyoda bayağı yer kaplayacak, yoksa burada iyi olacak.
Evet, büyük bir sistem. Yani 7/24 ev konforunda bütün çeşmelerimizden sıcak su akacak. Termosifonumuzu daha sağlam yapmak için destekler kullanacağız termosifonumuza. Ağacımızın arkasına deniz tutkalı sürdük. Civatayla karavanımıza monte ediyoruz.
Hareket halinde düşmesini engellemiş olacağız.
Evet.
Çok sağlam bir yapıştırıcı deniz tutkalı. Civataladık. Kombimizin üstü buraya gelecek. Alt civatası buraya. Kombimizin bacası burada. Bu bacayı biraz kısaltacağız. Bacamız buradan, yan taraftan dışarı çıkacak. Böyle uzun bir dışarı çıkmayacak baca. Çok güzel ve şık duracak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi eksik malzemeler var. Onları alalım. Dirsekler falan. Boru dirsekleri.
Bir not alın da öyle gidin.
Aklımızda ya. Termosifonda daxom markasını tercih ettik. Çok kullanılan bir marka karavanlarda ya da evlerde. Özellikle karavanda kullanmanız için tüpte LPG dönüşümlü geliyor bu cihaz. Valla kullandıkça bakacağız. Güzel bir şeye benziyor.
Evet.
Su girişleri, su çıkışları.
Kullandıkça artık yorumumuzu yapacağız.
Hı. Evet. Yani en önemlisi de elektrikli termosifondan artısı her zaman sıcak suyumuz olacak çünkü tüple çalışıyor.
İyi mi kötü mü?
Enerji tüketmeyecek. Çünkü elektrikli termosifonların içindeki rezistanslar bayağı enerji tüketiyor.
Kaç derece sıcaklık var burada?
300.
Ölçmedik ama.
Ölçmedik ama 300 derece olabilir. Çektim arkadaşlar. Evet, makineyi geri çekeceğim. Çektim.
Deliği kapatmıyordur.
Ay, o makineden ben çok korktum.
Benim tutmam lazım mı abi? Çekmem lazım. Vay be, bidonda su ısıtmadan gelinen şeye bak yani. Kat edilen yola bak.
Fena işçilikler oluyor burada.
Bak dört dörtlük tesisatçı gibi.
Evet.
Evet, arıcılık yapamazsak su tesisatına geçeceğiz.
Su tesisatı bu.
Her türlü meslek var.
Bunu tutacağım ben tuttum ben.
Çok sıkıntılı.
Evet, 300 derece.
İşlem tamamlandı. Sen anlatır mısın canım? Şimdi burada ne işlem yapıldı?
Bir borumuz temiz su tankından gelen soğuk su borusu. Diğeri de içeri gidecek olan sıcak su borumuz. Bu boruyu kombimizin su girişine, sıcak su çıkışını da kombimizin sıcak su çıkışına bağlayacağız. Çoğu işlem bitmiş olacak. Sadece baca kalacak. Bayağı işlemler var da.
<laughs> Hadi bakalım. Dar alanda çalışma yapılıyor şu anda. Biraz zor oluyor tabii.
Biraz daha alayım mı acaba, böyle mi kalsın?
Böyle iyi bence abi ya. Ha?
Hacı işaretleyip delelim o zaman. Bunun deliği belli.
Tamam.
Bunu delelim. Tamam. Altı atmama gerek var mı hacı? Hacı bence altı şey yap, kısa bir de sivri uçlu at.
Olabilir abi. Hı hı.
Bu gitmeyecek onlar. Onu sökelim.
Aynen sökelim. Salalım vidayı.
Şey yapalım.
Değil mi?
Delik açalım. Deliksiz olduğu için götüremiyorum.
Tamam bir saniye.
Şimdi bu videoyu izlerken böyle hemen pıt diye takılmış gibi <laughs> görünecek. Ama bayağı bir uğraşmalı bir işlem aslında.
Zor yere taktığımız için oluyor. Dipte olsun diye.
Bu daha kolay takılması için değil mi?
Çapraz ya, ondan oluyor bence.
Tam şey yapmıyorum abi, tutsun biraz.
Tam sapma. Hepsini sık onu.
Tamam. Şimdi öbürkü taraf biraz sıkıntılı.
Versen halleder onu ya. Zor çatlamış abi.
Orada havalar nasıl?
Kötü.
<laughs> Ersen buradan yapmaya çalışıyor şimdi. Zor şartlarda. Oldu mu?
Oldu. Her şey önümüzdeki sezon için.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Hortumları da tak bari.
Çok güzel oldu.
Takarız abi. Çok dar bir alanda çalışıyoruz. Proje büyük. Şu anda başarılı gidiyor.
Şöyle bir şey.
Kombimizi taktık. Şimdi baca deliğini açacaklar. <laughs> Havada yağmurlu.
Ava.
Böyle fırsat buldukça çalışıyorlar. Şimdi buradan böyle baca deliğimiz çıkıyor. Baca deliğimiz daha çıkamıyor anca. <laughs> Bir ölçü oldu herhalde bu, değil mi Can?
Evet, bu merkez oldu şu anda. Daha sonra boruya göre halledeceğiz. Evet, Eşref abinin punchları. Malzememiz toplama.
Komşulardan.
Komşulardan.
Evet. Herkeste bir şeyler var işte, birleştirince, <laughs> güçleri birleştirince ortaya bir şeyler çıkıyor.
11 oluyor acı böyle. 11 ile delersek zaten sıkı geçer. Sıkı geçmesini istemiyoruz. 12 gibi diye düşünelim.
Bu 10 abi iyice değil mi?
Yani boru geçer ama lastik geçmez.
O zaman büyük deleceğiz. Ya.
Yok, buraları besleyeceğiz mecbur.
Aynen besleriz.
Bu işlerde alet edevat da çok önemliymiş.
Alet olmadan hiçbir şey düzgün olmaz.
Evet, olmadan olmuyor.
Yalpa yapmıyor değil mi?
Hı?
Yalpa falan yapmıyor.
Ya onu hiç bilmiyorum abi. Bakacağız bakalım.
Ölçüyü doğru aldınız mı?
En doğrusu bu. Hı. Azıcık yalpalı gibi ama olur o kadar abi.
Tamam.
Karavanımızı deliyoruz.
Delemiyorsun.
Yanıyor mu abi? <laughs> Karavan yanıyor. Çok az kaldı.
Yandı değil mi? Makine yandı, motoru yandı.
Ha. Dur matkabı değiştireceğiz şimdi.
Şimdi makinalarda oyuncu değişikliğine gidildi. Bizim matkap biraz fazla duman attı. Salim abilerin matkaba geçtik. Her yer toz oldu. Ana silkelersin aşkım içeri girerken her tarafım bembeyaz.
Hı? Evet, deliğimiz açıldı. Kombimizin bacası buradan çıkacak.
Finale doğru yaklaşıyoruz. Tabii bu buradan bu kadar uzun <laughs> durmayacak böyle. <laughs> Trafiği tehlikeye atabilir bu halde. İyice sıfıra sıfır mı yapacaksınız?
Şey plastik çıkacak hafiften.
Bakarız abi duruma göre bir borunun şeyine bakalım. Bir de siyah gelecek ya.
Yakıştı. Ha siyah bunun tam oturumu diyorsun.
Bu boru neden tek kat değil de iki kat böyle?
Kirli gaz buradan dışarı gidiyor.
Tamam.
Kombi de buradan içeri temiz hava çekiyor. Bu kadar basit yani, sistem bu şekilde.
Sistemi bu şekilde diyorsun. Peki. Bir konuda daha aydınlanmış olduk. Şimdi Salim abi borunun yanındaki çapakları alıyor.
Evet.
Şu plastik malzeme oraya girmesi gerekiyor.
Buraya bu sineklik telinden koyacağız ki içine börtü böcek, arı falan girip yuva yapmasın.
Annemin evde yabani arılar yuva yapmıştı.
Hı hı.
Ama o doğalgaz değildi galiba, şeydi.
Aspiratör.
Aspiratörünkiydi.
Severler tatlım, böcekler girer, şeyler girer. Kombinin içi yuva olur.
Salim abi temiz çalışmayı çok sever.
Çok belli bir biri.
Şimdi çalıştığı alanı temizliyor.
Altta kalmasın.
<laughs> Bu tarafa mı geç?
Bir şey yaparsam dirsek çıkmasın aşkım.
Dirsek acı bayağı iyi oturuyor.
Hı hı. Girdi son.
Son değil mi bu?
Lastiğini de bir takalım bakalım.
Bence hiç kesmeye gerek yok.
Bence de sanki abi. Mesela bu çok yapıştı ya şimdi abi buraya.
Çok mu yapıştı bu?
Aha.
Tam dışarıda da bırakabilirsin onu sabitledikten sonra.
Yok ha.
Ama su almaz mı dışarıda bırakınca? Onu yapıştırmayacağız mı oraya?
Nasıl yani?
Yapıştıracak.
Yapıştır, uçlarından yapıştıracaksın işte aşkım böyle tuttuğu
Yani.
Böyle bile almaz da.
yerden. Aynen.
Şu anda almaz çünkü yapışık.
Hı hı.
Ama tabii yapıştırmak lazım.
Borunun biraz daha ileri gitmesi için sabun sürüyorlar şimdi.
Dayanacağı bir yer yok aslında. Bence gitti.
Biraz daha gitti sanki abi.
Bence gitti. Olmadı biraz daha zorlayacağız.
Gitti sanki abi.
Medisini hiç zorlamayalım, keserim.
Tamam.
1 milim falan yani.
Yani çok az bir şey zaten.
Şimdi delik biraz büyük olduğu için kenarda kalan boşlukları çıtalarla dolduracaklar. Daha sonra onları oraya yapıştıracaklar.
Var var.
Ve işlemler var. Olacak. Ersen gene testeresini aldı.
Vallahi
İnce bir işçilik yapıldı.
O zaman şöyle deneyeyim mi abi? Ama sonra mı şey yapalım?
Yo dene işte.
Aynen.
Yapıştıracağınız onu da değil mi?
Ver bakalım.
Sen neyle boğuşuyorsun Salim abi?
Gaz borusunu bağlıyorum.
Kombinin boru işleri bitti. Artık onu hallettiler. Burası oldu. Buraya bir kapak ya da işte bir şey gelecek, yağmur suyu gelmesin diye. Şimdi Salim abi son adımlara doğru ilerliyor. <laughs> Adım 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 gidiyoruz. Şimdi tüpü de takacağız. Bakalım çalışacak mı?
Suyu koyacağız.
Aynen, su da koyacağız. Şimdi bu tüp hem bizim ocağımıza gidecek yemek yapmak için, hem de suyumuzu ısıtacak. Kombimiz de burada. Allah, çok heyecanlı. Buradan su geliyor. Böyle geçiyor. <laughs> Tankımız da doluyor. Ben de merak ettim dedim. Umarım tankta delik yoktur. Gelip bir buradan da bakalım. Şimdi kaçak kontrolü yapılıyor. Bu işlem nasıl yapılıyor? Anlatır mısın canım?
Açsaydı.
Böyle sıvı sabunla köpük yapıyoruz. Baloncuk yapmazsa köpük, gaz kaçağımız yoktur. Şimdilik herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Ay, böyle heyecanlandım şimdi. Böyle işlemleri oldukça bayağı bir azalttık çünkü karavanın gerekli olan, yani demirbaş olan işlemlerin çoğunu azalttık. Şimdi mesela burada su borusuna kaçak yapmış. Bu işlemleri burada kontrol etmeseydik yaylada sıkıntı yaşardık. Burada kontroller yapılıyor. Nerede ne eksik var? Çünkü karavan ikinci el almış olsak da hiç kullanılmamış bir karavandı. O yüzden bütün eksiklerini, gediklerini biz burada görüp gidermeye çalışıyoruz.
Suyumuzu doldurduk. Kaçak kontrollerimizi yaptık. Gazımız açık. Şofbenimizi fişe taktık. Bakalım.
Şimdi normal ocak tüpünü de denedik. Onda da hava varmış. O da geldi. Şimdi sistemimiz hazır. Ersen ve Salim abi tüm sistemi kurdu. Küçük küçük yapım aşamalarını da çektik. Tüpümüz burada. Bağlantılarımız burada. Bu tüp hem suyumuzu ısıtacak hem yemeğimizi ısıtacak, pişirecek. Evet aşkım, sistem <laughs> sende. Bu kadar bendeydi.
Şimdi belki aynı anda kullanmayabiliriz. Tüpün kafasının basıncı ikisine de yetmeyebilir. Belki yetebilir, onu da deneriz. O zaman şofbenimiz şu anda hazır. Biz içeriden sıcak suyumuzu açıp bir start verelim. Gel istersen.
Hadi bakalım. Heyecanlı an. <laughs> Kırmızı kurdelemiz nerede, açılışı yapalım. Evet, şimdi sıcak suyumuzun ilk açılışını yapıyoruz.
Şöyle. Evet.
Kırmızı kurdelemizi kestik. Evet, açabilirsin aşkım. <laughs>
Şöyle yavaş açayım. Kombimiz devreye girdi. Anında sıcak su bak şu anda ısındı.
Ya çok heyecanlı.
Evet. Şu anda çeşmemizden çok güzel sıcak su akıyor. Şu anda hava var. Havası da gitsin.
Yaşasın. Artık karavanda sıcacık suda yıkanabileceğiz. Mutfakta bile sıcak suyumuz olacak. Şu anda buradaki evimizin mutfağında bile bu sıcak su yok. Sadece yazın güneş sisteminden geliyor sıcak su ama kışın güneş olmadığı zamanlarda sıcak su olmuyor. Hava kararmaya başladı.
Ama bir arıza oluştu tabii ki açtığımızda. Bu şekilde koymak isterseniz içeri ya da dışarı fark etmez. Normalde kılavuzunda iki seçenek var. Ya bacayı tamamen uzun takacaksınız. Bacayı kısaltırken de en az 10 santim bir uzunluk olması gerekiyor. Bizim buradaki uzunluğumuz aslında 15 santim. Tabii ki biz ucundaki plastiği ters çevirip içine koyduğumuz için siyah parçayı sürekli basınç arızası verdi. Dışarı çıkan gazı nasıl bir sistemse artık basıncını göremiyor. Biz de tabii ki üstün Türk mühendisliğini konuşturarak Salim abiyle şu gördüğün aynı malzemeden tekrar bir tane içeri bir boru ek yaptık ve içerideki basıncı karşıladı. E01 arızasını artık vermiyor. Biraz da aşağıya aldık su girmesin diye. Daha sonra ben buna bir kapak yapacağım.
Şimdi sıcak suyumuz hazır yani.
Evet, sıcak suyumuz hazır ama özellikle yani bacanın uzunluğuna çok dikkat edin. Eğer o siyah aparatı dışarı vermek istemiyorsanız biz ters çevirip içeri koyduk. Böyle bir ek yapıp basıncı ayarlamanız gerekiyor. Fileleri falan daha sonra halledeceğim ben. Böyle güzel şık bir tasarım olacak.
Tasarım. <laughs>
Şu an deniyoruz. Hiçbir problem yok. Karavanımızda artık ev konforunda sıcak suyumuz var. Bu işi de böyle halletmiş olduk. Hava kapanıyor. Videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.